Hepimizin eskiden illa bir kere izlediğimiz Ultimate Spider-Man'in hızlı özetiyle karşınızdayım. Ve hep birlikte eminim ki keyifli ve nostalji dolu dakikalar geçireceğiz. Ama videoya geçmeden önce sizden tek bir ricam var. Sadece videoyu bir like atmanız ve kanala abone değilseniz abone oluvermeniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Artık lafı daha fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim. Birinci sezonun ilk bölümü Örümcek Adam'ı sevmeyen o muhabirin ekranlardaki kötü söylemleriyle başlıyor. Biliyorsunuz bu eleman Spider-Man'i hiç sevmiyordu ve sürekli onun hakkında olumsuz konuşuyordu. Tam bir damlamanın tekiydi. İlk sahnelerde Örümcek Adam biraz kendinden bizlere bahsetti. Ardından şehirde terör estiren kötü elemanın peşine düştü. Zaten bu düdüğün amacı da buymuş. Şehirde ortalığı dağıtıp Örümcek Adam'ı kendine çekmek. Tabii nihayetinde başarılı oldular ve karşı karşıya geldiler. Ama tabii Trapster denilen bu kötü elemanı Örümcek Adam'ımız hemen hallediverdi. Hemen arkasından da bir S.H.I.E.L.D. ajanı olan Nick Fury Örümcek Adamımızın yanına geliverdi. Sende bir potansiyel var adamım. Seni eğitirsek mükemmel bir süper kahraman olacaksın. Ama şu anda pek de yeterli değilsin. Çünkü gördüğün gibi ortalığın anasını ağlattın dedi. Ve onu eğitimli bir S.H.I.E.L.D. ajanı yapmak için eğitime davet etti. Ama örümceğimiz tek tabanca takılmak istediği için bu teklifi ilk aşamada kabul etmedi. Sonraki sahnelerde kötü bir elemanı gördük. Bay Osborn. Bu zengin kötü iş adamı örümceğin DNA'sını elde etmek ve ondan yeni şeyler üretip süper askerler yapmak istiyordu. Bu yolda Doktor Octavius'la çalışıyordu. Ardından birkaç sahne daha örümcek hayatını tanımak için bizlere bazı şeyler gösteriyorlar. Ama ardından örümceğin okuluna birkaç süper kötü dadanıyor ve ortalığı dağıtıyor. Onlar örümcek adamın bu okulda olduğunu biliyorlardı. Bu yüzden burayı dağıtıp onu ortaya çıkarmak istediler. Tabii kimliğini açığa çıkaramasalar da örümcek adam ortaya çıktı ve bu elemanların içinden geçti. Ama savaş sırasında Spider-Man'in en yakın arkadaşı olan Harry Osborn yaralandı ve onu hastaneye götürmek zorunda kaldı. Yani aslında Spider-Man'in içinden geçmek isteyen kötü adamın oğlu örümceğimizin en yakın arkadaşıydı. Ama tabii kimsenin gerçeklerden haberi yoktu. Peter Parker'ımız tabii Bay Osborn'la da tanıştı ve birkaç sahne daha Peter'ın hayatına dair şeyler gördük. İlerleyen sahnelerde Nick Fury'nin teklifini tekrardan düşündü ve kabul etmek, eğitime girmek adına S.H.I.E.L.D''a gitti. Ama silahlarla karşılaştı. Bu bölümde bu şekilde son buldu. Sonraki bölüm kaldığımız yerden devam ediyor. Nick Fury ile konuşmak için gittiği S.H.I.E.L.D'da Örümcek Adam birçok güvenlik önlemiyle karşılaştı ve birçoğunu alt etmek zorunda kaldı. O güvenlik önlemleriyle savaşırken Nick Fury ve S.H.I.E.L.D'ın eğitiminde olan başka süper kahramanlar ekrandan Örümcek Adam'ın dövüşünü izliyordu. Örümcek güvenliği geçip Nick Fury'nin karşısına geçebilirse işte bu süper kahraman takımıyla bir takım olacaktı ve birlikte eğitim alacaktı. Tabii en sonunda güvenliği alt etti. Nick Fury ile konuştu ama bir takımla eğitim alacağını bilmediği için teklifi tekrardan reddetti. Sonrasında örümceğe Nick Fury onun için tasarladıkları bazı teknolojik şeyleri gösterdi. Örümcek Adam için bir motor bile tasarlamışlardı. Tabii bizimki denemek istedi ve ardından işler birbirine girdi. Motosikleti hiçbir şekilde kontrol edemeyen bizim Takım olmak istemediği o elemanlar durdurdu ve ona yardımcı oldular. Tabii bu genç süper kahramanlar da bizimkine çok da meraklı değildi. Birkaç sahne daha tartışmalar gerçekleşti. Örümcek Adam tekrardan S.H.I.E.L.D''a gitti ve orada da tartıştı olmaz falan filan gibisinden. Ama en nihayetinde işler tatlıya bağlandı ve Örümcek Adamımız mantıklı düşünmeye başlayınca teklifi kabul etti ve bir S.H.I.E.L.D. ajanı oldu. Sonrasında şehre tekrardan döndü. Ama ona okulda saldıran o düdükler tekrardan Örümcek Adam'a saldırdı. Bu dövüş sırasında biraz zorlandığı esnada diğer genç süper kahramanlar geldi ve Örümceğe yardım etti. Örümcek Adam şehirde, gerçek sahada tecrübeliydi. Diğerleri öyle değildi. Bu yüzden Örümceğin onlara liderlik yapması gerekiyordu. Örümcek Adam'ın önderliğiyle bu elemanların da içinden geçmeyi başardılar ve güzel bir takım oldular. Bölümün son sahnelerine doğru Nick Fury diğer genç kahramanları da Peter Parker'ın okuluna yerleştirdi ve okulu S.H.I.E.L.D'ın kontrolü altına aldı, tabi gizliden gizli. Ve bu bölümde bu şekilde son buldu. Sıradaki bölümde Peter, Nova adındaki diğer süper kahraman arkadaşının onun okuldaki diğer arkadaşlarıyla konuşmasından biraz rahatsız oldu ve tartışmalar başladı. Tabi biz izleyiciler için bu tür tartışmalar her zaman komik olmuştu. Ardından okulun başına müdür olarak atanan S.H.I.E.L.D. ajanı bizimkileri cezalandırdı ve ceza odasına yolladı. Ama ardından aslında bunun bir ceza değil, tüm süper kahraman takımını bir yere toplamak için yapılmış bir şey olduğunu anladılar. Çünkü akabinde hepsi bir anda yerin dibine girdi ve bir tünelde yolculuk ederek nihayetinde bir S.H.I.E.L.D. gemisine vardılar. Sonrasında Nick Fury onları bilgilendirdi. Sizi eğitim için buraya getirdim dedi ve robotları karşılarına koydu. Yani aslında bir eğitimdi bu. Ama Örümcek Adam ve Nova karakterinin arasındaki çekişmeden ötürü bizimkiler eğitimde biraz başarısız oldu. Nick Fury bu yüzden tüm takımı cezalandırdı ve ortalığı temizletti. Ardından Örümcek Adam ve Nova rahat durmadı ve ben temizlik yapmam aga, boşuna mı süper kahraman olduk dediler. Ve ardından Nick'e becerilerini göstermek için S.H.I.E.L.D'ın en çok aranan süper kötüsü olan Doktor Doom'un peşine düştüler. Ardından Doktor Doom'un bölgesine gittiler. Birçok robotla savaştılar ve en sonunda onu yakaladılar nasıl olduysa. Ardından S.H.I.E.L.D. üstüne Fury'nin yanına götürdüler Doktor Doom'u. Ama ardından aslında onu yakalamadıklarını, Doom'un bilerek buraya geldiğini anladılar. Doom bir anda S.H.I.E.L.D'a saldırmaya başladı. Ortalığın içinden geçti. Savaş sırasında en nihayetinde S.H.I.E.L.D. üstündeki nükleer bir motora vardı. Onu yok edip tüm S.H.I.E.L.D'ı batıracaktı. Ama tabii takımımız olaya müdahale etti ve güç olsa da Doktor Doom'u o anlık alt ettiler. Bölümün sonunda Nick Fury bizimkilere fazlaca kızdı ama takımın birbirine olan dayanışması yüzünden onlara bu konuda fazla kızamadı. Çünkü Fury'nin bir yandan da hoşuna gitmişti bu takım çalışması. Sıradaki bölümde Örümcek Adam bir yeraltı tünelinde motosiklet kullanırken peşine bir robot takıldı ve bir süre onunla cebelleştikten sonra trenin yardımıyla onu alt etti. Ama sonraki sahnede parçalanan robotun içinden küçük bir robot daha çıktı ve Örümcek Adam'dan biyolojik bir örnek aldığını anladık. Bu robot meğerse Doktor Octavius'a aitmiş. Bildiğiniz gibi birlikte Bay Osborn'la çalışıyorlardı ve Örümcek Adam'ın DNA'sını istiyorlardı. İşte bu sahnede onu elde ettiler. Octavius DNA üstünde çalıştı ve en sonunda bir şey yarattı. O bile tam neler olabileceğini bilmiyordu. Ardından gelen sahnelerde Peter okuldaki arkadaşlarıyla takılıyordu. Ama süper kahraman arkadaşlarıyla biraz fazla vakit geçirdiği için en yakın arkadaşı Henry bu duruma biraz bozuldu ve araları açıldı.
Ve sırf Örümcek Adam'a nispet olsun diye kendi Osborn malikanesinde akşam bir parti verdi. Peter da diğer süper kahraman takımıyla birlikte oraya gitti tabi. Arasını düzeltmek istiyordu Henry ile. Ama sonraki sahnelerde tuvalete gitti ve işler iyice çirkinleşti. Orada sürekli onu zorbalık yapan elemanı gördü. Yine zorbalanacakken tuvaletten bir yaratık çıktı ve bu zorbanın içine girdi. Ardından da Venom'a dönüştü. Yani Doktor Octavius'un Spider-Man'in DNA örneğiyle yaptığı şeyden Venom doğmuştu. Tabii Venom'un asıl hikayesi böyle değil ama bu dizide böyle anlatılmış. Tabii bizimkiler kılık değiştirdi ve Venom'la çetin bir savaş verdi. Venom sıra sıra herkesi ele geçirdi. En nihayetinde Örümcek Adam'a yapıştı ama o da bir şekilde kurtulmayı başardı. Ve nihayetinde Venom'u yok ettiler diye sandık. Çünkü bölümün son sahnesinde Peter'ın arkadaşı Harry Venom'un küçük bir parçasını buldu ve kavanoza hapsetti. Yani belli ki Venom ilerleyen bölümlerde geri dönecekti. Tabii bu arada Harry ve Peter'ın arası da bir şekilde düzeldi. 5. bölümde Örümcek Adam ve takımı enerjiden yapılmış bir kötü adamla savaşıyordu. Bu eleman bizimkileri zorlarken bir anda Demir Adam çıka geldi ve düşmanı o anlık yok etti. Örümcek Adam ona hayranlıkla izliyordu. Ardından mekana Nick Fury de geldi ve Demir Adam'la konuşurken Örümcek Adam hala ona hayran hayran bakıyordu. Ardından Demir Adam'la konuşma fırsatı buldu ve Tony Stark bizim Örümcek Adam'ımızı cumartesi günü evine davet etti. Tabii gün geldiğinde buluştular. Demir Adam sırf Örümcek Adam için yaptığı kostümü ona gösterdi. Tabii bizimki de sevincinden çığlıklar attı. Kostümü aldı ve takım arkadaşlarının yanına gitti. Bence harbiden de iyi görünüyordu. Ama kullanmayı pek bilmediği için bölüm boyunca takım arkadaşlarını yükten başka bir şey olmadı. Çünkü sadece ortalığı dağıtıyordu. Sonraki sahnelerde tekrardan yolları o enerjiden oluşmuş olan düşmanla kesişti. Bu çatışma sırasında bu süper kötü eleman Spider-Man'in kostümünü ele geçirdi. Ardından olaya müdahale etmek için Demir Adam ortama geldi. Kötü eleman Spider-Man'in hayatını almakla tehdit etti Demir Adam'ı. Ya senin robotunu kontrol etmeme izin verirsin ya da onun hayatını alırım dedi. Demir Adam da Spider-Man'in hayatı için buna izin verdi ve Iron Man kostümünün kontrolü o kötü elemana geçti. Ama bizimkiler onu kurtarmak için elinden geleni yaptı. Örümcek Adam takımıyla birlikte Tony Stark'ı tekrardan kendine getirdi. Tony uyanınca bir şekilde o elemanı kostümünden attı. Biraz çatışmalar gerçekleşti ve nihayetinde onu yok etmeyi başardılar. Son sahnede de Örümcek Adam o demir Örümcek Adam kıyafetini bıraktı. Çünkü ona pek de iyi gelmemişti. Sıradaki bölümde Örümcek Adam zıplayan bir elemanla savaşıyordu. Bu sırada onları Doktor Octavius ve Taskmaster izliyordu. Meğerse Bay Osborn Spider-Man'i yakalayıp ona getirmesi için Taskmaster'ı tutmuştu. Ve sonuca ulaşmak için Taskmaster'ın farklı planları vardı. Neyse akabinde Örümcek Adam takımıyla birlikte o zıplayan elemanı zıplatmayı başardı. Ardından da okuluna vardı. Beden eğitimi öğretmenleri nedense değişmişti ve yerine fazla disiplinli bir eleman gelmişti. Bu arkadaş tüm öğrencilere sıraya dizdi ve onlara bir parkur sınavı yaptı. Ama tabii bunun nedenini anladık. Bu eleman Bay Osborn'un tuttuğu Taskmaster'ın ta kendisiydi. Örümcek Adam'ın kimliğini ifşalamak ve onu bulmak için bu parkur planını kurmuştu. Bu elemanın gücü her gördüğü şeyi aklında tutabilmesiydi. Tüm dövüş sanatlarını sadece birkaç saniye içinde başkalarından görerek öğrenebiliyordu. Yani Örümcek Adam'ın nasıl dövüştüğünü bildiği için bu parkur sayesinde sadece hareketlerinden onu ifşalayabilirdi. Ama Peter Parker gerçek hayatta pek de yeteneklerini kimseye göstermemeye çalıştığı için bu eleman onu ifşalayamadı. Ve bu sınavdan Peter ve Beyaz Panter, yani onun takımındaki süper kahramanlardan biri olan Hatun kaldı. Yani sınavdan geçemediler. Bu yüzden cumartesi günü tekrardan okula gelmeleri gerekti. Ama geldiklerinde okulun her yerinde tuzaklar olduğunu görünce kostümlerini giydiler ve okula girdiler. Ardından Taskmaster'la karşılaştılar ve tabii dövüş başladı. Ama zorlu oldu. Çünkü bu eleman her gördüğünü taklit ediyor ve dövüşü zorlaştırıyordu. Ardından örümcek adamın aklına bir fikir geldi ve Beyaz Panter'le kendi eşyalarını biraz karıştırdı ve Taskmaster'ı karanlık bir yere çekti. Ardından da random hareketlerle onu sağlam bir şekilde dövdüler ve yakaladılar. Ama son sahnede Taskmaster kaçmayı bir şekilde gene başardı ve bu bölümde bitti. Sonraki bölümde Örümcek Adam'ın ebedi aşkı olan MJ, Örümcek Adam'la bir röportaj yaptığını bizimkilere anlatıyordu. Tabii Örümceğimizin süper kahraman arkadaşları bu röportaj için Örümcek Adam'ı nasıl ikna etti acaba diye bizimkine kinayeli bir şekilde konuşuyorlardı. Hemen sonrasında da bu röportaj videosunu izlemeye başlıyoruz. MJ ve Örümcek Adam röportaj yaparken bir anda şehirde bir şeyler olmaya başlıyor. Ve Hulk çıka gelip ortalığı dağıtıyor. Tabii bizimki olaya müdahale etmek için Hulk'un yanına gidiyor. Ama neler olup bittiğini anlamıyor. Herkes Hulk'un aklını kaçırdığını ve sebepsizce ortalığı dağıttığını düşünüyordu. Ama sonrasında olanlar anlaşıldı. MJ'in fikri sayesinde bizimkiler gece görüşüyle ortalığa bakmaya başlayınca Hulk'un aslında bir enerji canavarıyla savaştığını anladılar. Ama insanlar bunu görmediği için Hulk'un kötü olduğunu düşünerek ona saldırmaya başladılar. Örümcek Adam buna mani olmaya çalıştı ve o enerji canavarıyla Hulk'la birlikte savaştı. Ve ikisi hatta arkadaş bile oldular. Tabii bu sırada MJ kamera kayıtlarına devam ediyordu. Zaten bu bölüm full bir şekilde MJ'in kamerasından ibaret. Neyse, ardından Örümcek Adam ve Hulk bir şekilde bu yaratığı durdurmayı başardı ve her şey tatlıya bağlandı. Son sahnede MJ bu görüntüleri internete yayınladı ve bu bölümde son buldu. Sıradaki bölümde robot bir ejderha şehre saldırıyordu. Ama ardından siyah kıyafetli bir örümcek adam çıka geldi ve bu canavarı alt etti. Bu sırada bizim örümcek adam ise grip olmuş bir halde televizyondan bu olayları izliyordu. Tabii gördükleri onu hiç memnun etmedi. Çünkü ilerleyen sahnelerde bu yeni süper kahraman o kadar çok popüler oldu ki herkes ona hayran oldu ve örümcek adamı kötülemeye başladılar. O elemanın örümcek adamdan daha iyi olduğunu sürekli herkes söyleyip bizimkini sinirlendirdi. En sonunda Peter o örümcek adamla konuşmak için yanına gitti ve bu elemanın sert tavırlarıyla karşılaştı. Çünkü bizimki de senden daha iyiyim falan filan gibisinden şeyler söyledi ve çekip gitti. Ama sonraki sahnelerde Peter'ın en yakın arkadaşı olan Henry onu kuytu bir yere çekti ve sana bir şeyler göstermem gerekiyor dedi. Ardından kolundaki bir saati aktive etti ve televizyonlarda gördüğümüz o çakma Spider-Man'e dönüştü. Önceki bölümlerde görmüştük. Henry Venom'un küçük bir parçasını saklamıştı. İşte bu parçayı bu süre içinde eğitmiş ve kendini bu hale getirmişti. Yani aslında o bir Venom'du. Tabii durumlar böyle olunca Peter Henry'e çıkar oğlum onu bak zarar göreceksin dedi ama o bunu dinlemedi ve söylediği gibi oldu. Henry gitgide kontrolü kaybetmeye başladı. Örümcek Adam ona mani olmaya çalıştı. Hatta dövüşleri Bay Osborn'un ofisine bile taşındı. Ama dövüşün sonunda kazanan yine Örümcek Adam oldu ve Venom'a elveda ettik. Zannettik. Çünkü bölümün son sahnesinde Venom'un yine küçük bir parçası Henry'nin kulağında bizlere gösterildi.
Ve bu bölümde sonlandı. Sezonun 9. bölümünde Peter arkadaşlarıyla birlikte bir müzede okul gezisindeydi. Ama akabinde süper kahraman ekibinden bir arkadaş bu müzede olan yazıtlardan birinin üstündeki yazıtı okudu ve bir anda Asgard'ın düşmanlarından biri olan buz devi ortaya çıkıverdi. Bizimkiler ne oluyor lan diyemeden bu canavar onlara saldırmaya başladı. Bizimkiler kılık değiştirdi ve savaşmaya başladı. Hemen ardından da ortama tahmin de edebileceğiniz üzere Thor geldi. Thor hemencecik bu buz devini alt ediverdi. Bizim çocuklara biraz üst perdeden konuştu ve onları kırdı. Çünkü fazla havalı ve egolu gibi konuşuyordu ve bu hoş değildi. Ardından örümcek adamın hissiyatları bir anda kabardı. Bir tehlike olduğunu düşündü. Thor tam o sırada devin boynundaki bir muskaya dokunmaya çalışıyordu. Örümcek adam bunu yapma dedi ona. Ama egolu Thor onu dinlemedi ve muskayı elledi. Ardından da bir anda bir kurbağaya dönüştü. Lafla uslanmayanın hakkı kötektir aga. Tabi Thor bu olayın kimin başının altından çıktığını tahmin ediyordu. Loki. Bu yüzden Asgard'a gitmeye karar verdi. Bizimkiler de onunla gelmek istedi ve Thor biraz mırın kırın yapsa da hepsi birlikte Asgard'a gitti. Meğerse Loki buz devlerinden aldığı yardımla Asgard'ı dondurmuştu ve Odin'in Odin uykusundayken hayatını almaya çalışıyordu. Tabii bizimkiler buna mani olmaya çalışırken fazlaca hasar aldı ve kaçmak zorunda kaldı. Daha fazla güçlenip geri dönmek için ise silahlar yapan bir cücenin yanına gittiler. O cüce bizimkilere güçlü silahlar yaptı ve tekrardan Asgard'a gidip Loki ile savaştılar. En sonunda kazanan bizimkiler oldu. Thor tekrardan kendi formuna döndü ve bu bölümde Thor'un egosunu biraz düşürmesiyle son buldu. Şimdiki bölümde Örümcek Adam herkesi hipnotize eden bir elemanla savaşıyordu. Ama hemen ardından ortama Wolverine geldi ve bizimkine saldırmaya başladı. Bu olan olayların onun başının altından çıktığını düşünüyordu. Ama Örümcek Adam asıl düşmanı gösterdi ve birlikte savaştılar. En sonunda bu elemanı durdurdular. Tabii bu sırada Örümcek Adam ve Wolverine pek de iyi anlaşamadılar. Çünkü bildiğiniz gibi Wolverine pek de insansı davranmıyordu. Hayvanın tekiydi. Hakladıkları eleman onlara son bir oyun oynadı. Bu yaptığı şey yüzünden ilerleyen sahnelerde Wolverine ve Örümcek Adam bedenlerini değiştirdi. Tabii ikisi de bu olaylar karşısında şaşkına döndü. Anlamaları biraz sürse de olayları kavradılar. Wolverine'in bedenindeki Peter, Peter'ın bedenindeki Wolverine'i aradı. Telefonda konuştular ve en sonunda buluştular. Tabii bu sırada Wolverine'in peşindeki bir düşman bizimkilere saldırmaya başladı. Örümcek Adam ve Wolverine birlik oldu. Biraz olsun birbirlerini anlamaya çalıştılar ve bu düşmanın da hakkından geldiler. Akabinde S.H.I.E.L.D''a gittiler ve onları bu hale getiren elemanın yanına gidip tekrardan kendilerini normal hallerine döndürdüler. Son sahnede de Wolverine ve Örümcek Adam artık daha iyi arkadaşlar olarak birbirlerinden ayrıldı ve bu bölümde son buldu. Şimdiki bölümde önceki bölümlerde gördüğümüz zıplak elemanın Venom tarafından yakalandığını görüyoruz ilk sahnede. Hemen sonra da Peter ve May halası televizyondaki haberleri görüyor. O zıplak elemanı Venom yakalamıştı. Ama televizyondaki haberler Örümcek Adam'ın o elemanı yakaladığını ve fena bir şekilde benzettiğini söylüyordu. Yani Örümcek Adam'ı yine kötülüyorlardı. Tabii iş başa düştü ve örümceğimiz bu işin peşine düştü. Acaba tabii Venom tekrardan geri mi döndü diye düşüncesiyle arkadaşı Henry'nin yanına gitti. Acaba tekrardan bu işlere girişti mi gibisinden. Ama bu sahnede Henry bayağı bir yorgun görünüyordu harbiden de.
Peter ona bunu sen mi yaptın dediğinde Henry her şeyi reddetti ve kızgın bir şekilde oradan uzaklaştı. Ve büyük ihtimalle de o yaptı zaten. Önceki bölümlerde görmüştük. Venom'un küçük bir kalıntısı Henry'nin içinde hala yaşıyordu. Örümceğimiz bu yalana inanmadı ve onu takip etmeye başladı. Akabinde Henry babasının yanına gitti ve ona biraz sinirlenince işler patladı ve Venom'a dönüştü. Örümcek Adam ise onu takip ettiği için her şeyi gördü ve olaya müdahale etti. Henry ile bir süre çatıştı ama en sonunda onu kaybetti. Tabii bu sahnede Henry'nin babası Venom'un aslında oğlu olduğunu da anlamış oldu. Bu yüzden onu daha kontrol edebilir bir hale getirmek için Venom'u laboratuvarına çekmeye çalıştı. Tabii bu sırada Spider-Man'le birlikte mekana dalış yaptılar. Çünkü bizimki Henry'e zarar vermeden Venom'dan kurtulmak istiyordu ve bu yüzden onunla çatışıyordu. Bu yolda arkadaşlarından da yardım aldı. Savaş sırasında Beyaz Panter Venom'dan bir örnek aldı. Örümcek Adam ise o parçayla birlikte Anti-Venom'u üretti. Son savaşlarında ise Örümcek Adam Anti-Venom'u Venom'un içine enjekte etti ve Henry'yi bu şekilde kurtardı. Bu bölümde böylelikle son buldu diyebiliriz. Sıradaki bölümün ilk sahnesinde Örümcek Adam ortalıkta kasırgalar yaratan bir elemanı indiriverdi. Ardından eve gitti ve May halasının kısa bir tatile gideceğini öğrendi. Yani ev ona kalacaktı ve güzel bir tatil yapacaktı. Ama ardından evde gizli kameralar olduğunu öğrendi. Ve kameraların S.H.I.E.L.D''a ait olduğunu anladı. Hemen S.H.I.E.L.D''a gitti ve Nick Fury'ye bayağı bir çemkirdi. S.H.I.E.L.D. da tüm kameraları evden topladı tabi. Örümcek Adam bir süre Nick Fury ile olan iletişimini kopardı. Ama bu sırada Osborn ve Doktor Octavius Örümcek Adam'ı alt etmenin planlarını kuruyordu. Ama artık bu ahtapot kafalı eleman işi kendi yapması gerektiğini anladı ve Örümcek Adam'ı yakalamak için onunla savaşmaya başladı. Savaş sırasında ise Örümcek Adam'ı bir şekilde bayılttı ve onu yakaladı. Deniz altındaki laboratuvarına götürdü ve Bay Osborn'a bunu gösterdi. Sırf takdir alabilmek için. Ama aralarında biraz tartışınca işler karıştı. Örümcek Adam ise bu sırada ayıldı ve prangalarından kurtuldu. Ahtapot kafalıyla bir süre çatıştı. Ama sonraki sahnelerde Bay Osborn, Doktor Ahtapot'la olan ilişkisi ortaya çıkmasın diye tüm laboratuvarı patlattı. Tabii bu sırada Örümcek Adam S.H.I.E.L.D'la olan bağlantısını kestiğine pişman oldu ve hemen Nick Fury'ye ulaştı. Konumunu ona verdi ama sonunda su altında baygınlık geçirdi. Tabii ardından son sahnede S.H.I.E.L.D'ın onu kurtardığını gördük. Durumlar tatlıya bağlandıktan sonra Örümcek Adam ve Nick Fury'nin arası biraz daha iyi oldu ve bu bölümde bitti. Sezonun 13. bölümü biraz tuhaf başladı. Çünkü Örümcek Adamımızın tam 6 kolu vardı ve May halasının da bir örümcek kafası vardı. Ama hemen ardından demir yumruk ortaya çıktı ve bir yumrukla Peter'ı ayılttı. Meğerse bizim gördüğümüz her şey Peter'ın rüyasından ibaretmiş. Ne hikmetse tüm şehirdeki insanlar derin bir uykuya dalmış. Ama Iron Fist biraz daha manevi bir tip olduğu için çiğ gücünü kullanarak bu transtan kurtulmuş ve Örümcek Adam'ı da rüyasından güçlerini kullanarak kurtardı. Ardından ikisi ne olup bittiğini anlamak için Doktor Strange'in yanına gitti. Meğerse rüya diyarından Kabus adındaki bir şeytan kaçmıştı ve dünyadaki herkesi derin bir uykuya daldıracak büyü yapıp onların kabuslarından besleniyormuş. Tabii takımımız tüm bunları iyileştirmek ve düzeltmek adına rüyalar diyarına gitti. Orada kabusla karşılaştılar. Birçok zorlu olayların altından çıktılar ve bazı kabusların zihinsel yorgunluğuyla başa çıkmak zorunda kaldılar. Ama en nihayetinde olanları anladılar ve mantığı kavrayıp artık kabuslarıyla yüzleştiler. Örümcek Adam sayesinde onun önderliğiyle kabusu sonsuza kadar yendiler ve tüm İnsanlar tekrardan ayıldı ve bu bölümde son buldu. Sonraki bölümde Örümcek Adam Juggernaut'la savaşıyordu. Tam o sırada onu Luke Cage aradı. Meğerse bilim fuarına sadece bir gün kalmıştı ve Luke Cage ile birlikte ortak oldukları takımda bir bilim projesi yapmaları gerekiyordu. Ama Örümcek Adam bütün hafta süper kötülerle uğraştığı için buna hiçbir türlü zaman bulamamıştı. Tabii Luke Cage de bu duruma biraz sinirleniyordu artık. Örümcek Juggernaut'la olan savaşının ardından eve gitti. Bir süre bu durumu düzeltmek için çalıştı ama dışarı her çıkışında sürekli Juggernaut'la savaşmak zorunda kaldı. Ve gün geldi çattı. Bilim fuarı günü geldi. Luke artık bizimkine fazlaca kızıyordu. Sadece yarım saat kalmıştı ödevlerini göstermek için. Örümcek Adam ben de dur halledeceğim, yapacağım, edeceğim dedi ve Shield'a gitti. Bu kadar kısa zamanda bir şey üretemeyeceği için Shield'dan bir alet aldı. Ama götürdüğü şey bir anda ayaklandı ve onu bunu yemeye başladı. Ardından devasa bir canavara dönüştü ve ortalığı dağıttı. Ama süper kahraman takımımız birlik oldu ve bu zorluğun da üstesinden geldi. Ve bu bölümde bizimkilerin ödevlerini teslim edememesiyle son buldu. Sonraki bölümde karşımıza şehirde terör estiren bir böcek kötü adam çıktı. Nick Fury bizimkileri bu elemanı durdurmak için görevlendirdi. Örümcek Adam'a sürekli atıp tutan bir spiker vardı bildiğiniz gibi. İşte bu haberci arkadaş örümcek adama salladığı gibi bu böcek elemana da sallayıp duruyordu ve bu yüzden böcek bu dümbeleğin içinden geçmek için oraya gitmek üzereydi. Nick Fury de bu haber spikerini korumaları için bizimkileri görevlendirdi. Tabii örümcek adam bu durumdan hiç memnun değildi. Çünkü o dümbelekten hiç de hoşlanmıyordu. Bu sırada ne hikmetse örümceğimizin sonsuz aşkı olan MJ o dümbelek haberciden bir teklif almıştı. Stajyerlik için bir görüşmesi vardı. Hem de tam o gün. Bizimkiler MJ zarar görmesin diye oraya gitmemesi için elinden geleni yaptı. Ama engel olamadı. MJ görüşme odasına girdi. Ama ardından mekana o böcek eleman da geldi ve bizimkiler çetin bir savaş verdi. Ama böcek en sonunda haber spikerin odasına dalış yaptı. Ama aslında o spikerin orada olmadığını, sadece ekrandan konuştuğunu anladık. Bizimkiler o sırada böceği indirdi. MJ'in de güvenliğinden emin oldular ve bu bölümde tatlıya bağlanarak son buldu. Şimdiki bölüm Örümcek Adam'ın takım arkadaşları tarafından küçük bir eşek şakasına uğramasıyla başlıyor. Hemen ardından da bir kar tatili olduğu için okulun boş olmasından faydalanarak bizimkilerin okulda bir eğitim alacağını anlıyoruz. Ama tabii bu durumdan pek hoşlanmadıkları için verilen emirleri iplemiyorlar ve Shield'ın veri tabanından aldıkları bir konumdaki tropikal bir adaya gidiyorlar. Bayağı bir eğleniyorlar, gülüyorlar falan ama ardından o adanın neden Shield'ın veri tabanında olduğunu anlamaya başlıyoruz. Adada küçük garip bir çocuk bizimkileri karşılıyor. Çocuğa yardım etmek için arkasından gittiklerinde saçma sapan olaylar yaşıyorlar ve en sonunda olaylar ortaya çıkıyor. Meğerse bir çocuğun olduğu falan yoktu. Sadece kumdan bir adam ve onun hayali arkadaşı vardı. Tüm adadaki kumlar bir canlıya aitti. Bu eleman kumları kontrol ediyordu. Hatta kendisi bir kumdan ibaretti. Shield zamanında onu buraya hapsetmişti. Ama bizimkiler geldiğinde işler değişti. Ardından adadan kaçmak için ellerinden geleni yaptılar ve kaçtılar. Ama ana karaya ulaştıklarında Nick Fury onları aradı ve sakın ana karaya inmeyin dedi. Çünkü küçük bir kum tanesi bile ana karaya gelirse o kumdan eleman tüm her yeri kontrol edebilirdi. Ardından da işler karıştı. Örümceğin ayakkabısından çıkan kumlar canavara dönüştü ve ana karaya ulaşmak için elinden geleni yaptı. En sonunda örümceğimizin aklına bir fikir geldi. Kum yüksek ısıda cama dönüşürdü. Bu fikri hayata geçirdiler Ve kumdan adamı bir cama dönüştürdüler. Ardından da bölüm sonunda iyi bir azar işittiler ve bu bölümde bitti. Sıradaki bölümde May hala küçük bir kamp gezisine gidecekti ve Peter yine evde yalnız başına kalacaktı. Ama tabii işler umduğu gibi olmadı. Dışarıya çıktığı bir anda gökyüzünden bir şeyin yere düştüğünü gördü. Hemen olayı kontrol etmek için gittiğinde dev bir demir küresi gördü. Ardından bunun içinden Hulk çıktı ve Hulk'un tepesinde bir robot gördü. Hulk onunla savaşıyordu. Örümcek ise ona yardım etmek istedi. Ama tabii ki Hulk kendi başının çaresine baktı ve robotu ezdi. Ama robot onun sırtına onu hasta edecek bir şeyler saplamıştı ve bu yüzden Hulk biraz yorgun düşmüştü. Eğer Shield'a söylerse Hulk'u tutsak edeceklerini düşündüğü için örümcek adam Hulk'u kendi evine götürdü. Onu saklaması ve yardımcı olması biraz uzun sürdü ve zorlu oldu. Ama en sonunda Hulk sırtındaki o şeyden kurtuldu. Ama ardından da o robotlar tekrardan bizimkileri buldu ve savaş başladı. Gelen robotları ezdikten sonra robotların kaynağına gittiler. Bu elemanların neden Hulk'un peşinde olduğunu da anladık. Meğerse Hulk'tan gamma örnekleri, onun DNA örneklerini almak istiyorlarmış ve bunu kendileriyle harmanlayıp güçlü olmaya çalışıyorlarmış. Ama tabii bizimkiler bunu dinlemedi ve ortalığın içinden geçti. İşler bittikten sonra ortama Shield geldi ve ne hikmetse bizim Hulk'a yardımcı oldu ve bu bölümde tatlı bir şekilde bitti. Sezonun 20. bölümü Örümcek Adam'ın okula fotoğraf günü için gitmesiyle başlıyor. Ama bu sırada bir hot dog satıcısı ona güzel bir hot dog teklif ediyor, İyiliklerinin karşılığı olarak. Ama Örümcek Adam bu sandviçi yedikten sonra o esnaf arkadaşımız bir anda Loki'ye dönüşüyor ve akabinde Örümcek Adam da bir domuza dönüşüyor. Bildiğiniz gibi Örümcek Adam önceki bölümlerde Loki'nin işlerini biraz bozmuştu. Loki ise buna fazlaca kızgındı ve intikam almak için böyle bir plan kurmuştu. Hemen ardından da dünyaya Asgardlı avcılar geldi ve Örümcek Adam'ın peşine düştü. Meğerse bugün Asgard'ın önemli bir günüymüş ve güneş batımına kadar güzel bir domuz avlamaları gerekiyormuş. Yani Loki tüm bunları düşünerek bir tezgah kurmuştu. Bölüm boyunca Örümcek Adam bu Asgardlı avcılardan kaçmaya çalıştı. Durumu anlattı ama onların man kafasına hiçbir türlü işlemedi. Bir noktada olaya Thor da müdahale oldu. Örümceğimize yardım etmeye çalıştı. Ardından süper kahraman ekibimiz de geldi ve Örümcek Adam'a biraz gülseler de arkadaşlarını korumak için ellerinden geleni yaptılar. Hatta olaya Shield bile dahil oldu. Örümceği korumak için herkes seferber oldu ve gün battı, av günü de bitti. Loki ortaya çıktı ve örümceğin sağ çıkmasına sinirlendi. Bu sırada bir şekilde tekrardan Örümcek Adam kendi formuna döndü ve Loki'ye yumruğu patlatıverdi. Loki de geri döneceğim arkadaşım, senin içinden geçeceğim diye diye kaçtı gitti. Bu bölümde güzelce son buldu. Sıradaki bölümde MJ okulda Örümcek Adam temalı bir gösteri düzenlemişti ve bu şovda rol alacak bir Örümcek Adam arıyorlardı. Tabii bizim Peter Parker'dan daha iyi bir Örümcek Adam bulmaları zordu. Bu yüzden seçmeler yaptılar. Peter'ın Örümcek Adam rolünü oynamamasını istiyorlardı. Çünkü bu olay belki gizli kimliğini tehlikeye atabilirdi. En sonunda seçmeler oldu ve seçmeleri kazanan Peter'ımızı sürekli zorbalayan o dümbelek zorba oldu. Ama süper kahraman takımından olan Nova karakteri sırf bizim örümceğe şaka olsun diye seçmelerde kullanılan kıyafeti Örümcek Adam'ın orijinal kıyafetiyle değiştirmişti. Yani zorba elemanın üstündeki kıyafet orijinal Örümcek Adam kıyafetiydi. Tabii durum böyle olunca bizim Peter Parker kıyafetini alabilmek için elinden geleni yaptı. Ama zorba düdük hiçbir şekilde kıyafeti üstünden çıkarmadı. Çünkü Örümcek Adam'a hayrandı ve role iyi hazırlanmak için tüm gün Örümcek Adam olmaya çalışıyordu. Ama sokakta gezdiği sırada onu gerçek Spider-Man zanneden kötü elemanlar saldırmaya başladı. Bizim Peter ise onun arkasını kolladı. Şov zamanı geldi çattı. Ama çakma Spider-Man'ciğimiz sahneye çıkmaktan fazlaca utandı ve zorlu dakikalar geçirdi. Peter ise ona nasihatler verdi. Onu rahatlatmaya çalıştı.
Kendine böyle kötü davranan bir elemana iyi davranması harbiden takdire şayan. Ben olsaydım 10 kere yumruğu patlattıydım. Neyse ardından Tripster adındaki kötü bir süper eleman ortama dalış gerçekleştirdi ve bizim çakma Spider-Man'e saldırmaya başladı. Akabinde Peter artık bu işler böyle ilerlemiyor aga diyerekten kıyafetini giydi ve kötü adamla sahnede savaşmaya başladı. En sonunda onu alt etti ve kimliğini tüm izleyicilere açıkladı. Ama tabii bu bir şov olduğu için gerçekten onun örümcek adam olduğunu bilmiyorlardı. Bu şekilde bu bölümde son buldu diyebiliriz. Sıradaki bölümde süper kahraman takımımız Kaptan Amerika ile birlikte bir eğitim yapıyorlardı. Ve her biri Kaptan Amerika'yı gördüğü için fazlaca heyecanlıydı. Ardından eğitim sonlandı ve Kaptan Amerika çocuklara jest olsun diye kalkanını onların yanında bıraktı. Ve 2 dakikalarına bir yere gitti. Ama örümcek adam rahat durmayıp kalkanla oynayınca kalkan Shield gemisinden düştü ve zıplaya hoplaya Doktor Doom'un yaşadığı yere vardı. Tabii örümcek adam kalkanı almak için oraya gittiğinde Doom ona kalkanı vermek yerine bir roket verdi ve örümcek adam zorlu dakikalar yaşadı. Tabii ardından Kaptan Amerika geldi. Olanları öğrendi ve örümcek adamla birlikte Doktor Doom'un mekanını bastı. Birçok robotla savaştılar. Kalkanı Doktor Doom'un elinden alabilmek için ellerinden geleni yaptılar ve en nihayetinde Doktor Doom'u yakaladılar ve kalkanı da geri aldılar. Bu bölümde Kaptan Amerika ve Örümcek Adam birlikte savaştıkları için daha da yakın dostlar haline geldiler ve bu bölümde tatlı bir şekilde son buldu. Bir sonraki bölümde Peter, en yakın arkadaşı Henry ve babası birlikte Henry'nin karne notlarını kutlamak için bir yere yemek yemeye gidiyorlardı. Ama ardından örümcek adamı süper kahraman takımı aradı ve görev onu çağırdı. Bu sırada Henry'nin babasının da işi çıktı ve Henry tek başına kala kaldı. Örümcek Adam ve takımı ise bu sırada korkunç dörtlüyle savaşıyordu. Sonrasında bu hain elemanlar bizimkilerin üstüne robotlar yolladı. Takım robotlarla uğraşırken kötü elemanlar örümcek adamı kaçırdı. Takımın geri kalanı ise robotları hallettikten sonra bunu anladı. Örümcek adamı kaçıran ise Doktor Ahtapot'tu. Örümcek Adam'ın DNA'sını alıp yeni bir yaratık yaratmak istiyordu. En sonunda bunu yaptı. Örümcek Adam'ın DNA'sıyla bir karışım hazırladı. Tabii bu sırada mekana Bay Osborn da geldi. Örümcek artık böylelikle bütün gerçekleri görmüş oldu. Ama artık Osborn'un aşağılayıcı konuşmalarından bıkan Ahtapot hazırladığı karışımı Bay Osborn'a enjekte etti. Amacı onu köle yaparak istediği gibi kullanmaktı. Ardından Bay Osborn değişim geçirdi ve Yeşil Gulyabani'ye dönüştü. Ama Osborn Ahtapot'un kontrolünden çıktı ve ona sinirlenerek onu yok etti. Ardından mekana Örümcek Adam'ın takımı geldi ve hep birlikte Osborn'la savaşmaya başladılar. Ama Yeşil Gulyabani fazlaca güçlü olduğu için en sonunda oradan kaçtılar ve bu bölümde sonlandı. Sırada sezon finali olan bölüm var. Bu bölüm Yeşil Gulyabani'nin oğlu Henry'nin yanına gitmesiyle başlıyor. Ama Örümcek Adam onu takip ettiği için olanları görüyor ve müdahale ediyor. Osborn'un oğluna zarar vereceğini düşündüğü için Henry'yi ondan kaçırmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Henry'yi Shield'ın gemisine götürüyorlar. Bizimkiler ise Yeşil Gulyabani ile savaşıyor. Ama en nihayetinde savaş Shield'ın gemisine kadar taşınıyor. Yeşil Gulyabani oğlunu da kendi tarafına çekmek istiyordu. Babanın yanında değil de bunların yanında mı duracaksın diyordu ve çocuğu böylelikle çıldırtıyordu. Tabii Henry fazlaca sinirlenince içinde uyuyan Venom ortaya çıktı ve baba oğul ortalığı karıştırdılar. Ama en sonunda Örümcek Adam konuşmalarıyla Henry'yi tekrardan normal haline geri getirmeye başardı. Yeşil Gulyabani buna fazlaca kızdı ve ortalığı dağıttı. En sonunda Shield'ın gemisi denize düştü. Tabii bu sırada Yeşil Gulyabani ortalığın içinden geçtikten sonra kaçtı gitti. Örümcek Adam ise Gemideki tüm mürettebatı kurtarmak için elinden geleni yaptı ve en nihayetinde bunu başardı. Bölümün sonunda ise tüm süper kahraman takımı Peter ve halasının evine taşındı. Çünkü artık S.H.I.E.L.D. gemisi yok olmuştu ve süper kahraman takımı orada yaşadığı için evsiz kalmışlardı. Yani Peter da hayır olsun diye onları evine aldı ve bu bölümde sonlandı. Neyse, bir sezonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. İkinci sezonun gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazmayı sakın ihmal etmeyin. Ve sadece 2 saniyenizi ayırıp videoya like atmayı ve kanala abone olmayı da sakın unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Artık lafı daha fazla uzatmayacağım. Bir dahaki içeriklere görüşmek üzere. Hoşçakalın.